Nasılsın?
Toparlamaya çalışıyorum biraz. Otursana.
Senin ekiptekiler nasıl?
Çocuklardan iki tanesi ağır yaralandı. Ama güzel bir haber var. Doktor yakın zamanda iyileşeceklerini söyledi. Söyledi ama ben kendimi çok suçlu hissediyorum. Ben bir şekilde benim yüzümden oldu gibi hissediyorum.
Saçmalama Kadir Allah aşkına. Nereden bileceksin böyle bir şey olacağını? Sen tahmin edebilir miydin ki?
Yok, tahmin etmezdim. Tahmin edemezdim ama bak Zeynep, benim canım çok yanıyor ya. Sanki böyle birisi beni içimden böyle kesip biçiyor. O Veli zaten bana annemin yerini bir daha söylemeyecek. Zaten ben de bundan sonra ona sormayacağım.
Niye sormayacaksın ya? Niye anneni aramaktan vazgeçeceksin ki?
Ne yaparsam yapayım bana annemin nerede olduğunu söylemeyecek. Çünkü benim sürünmemi istiyor. Benim acı çekmemi istiyor.
O zaman biz bulacağız onu. Biz Veli'yi bulacağız, sen de anneni bulacaksın.
Ebe artık ne istiyorsun benden? Hayır, ne derdin var senin artık? Bitmedi mi artık mesele?
Sen söyledin işte. Mutsuz olmanı istiyor, yalnız kalmanı istiyor. Bütün yaptıklarının bedelini senden çıkarmak istiyor. Sen gülme istiyor, sevme istiyor. Ama buna inat güleceksin. Buna inat seveceksin. İyileşeceksin. Sonra anneni bulacağız. Doya doya sarılacaksın. Sonra da ben sana yeniden sevmeyi hatırlatacağım. Haydi.
Vay, haydi.
Evet. Haydi gidiyoruz.
Şimdi Veli'yi kim koruyup kolluyorsa büyük oynadı. Önce hastane bastılar, ondan sonra polis vurdular. Abi bu adam belki de öldü. Biz nereden biliyoruz ki? Ölmedi. Öyle bir şey yok. Ölse şu ana kadar çoktan haberimiz olurdu. Sen merak etme.
Ne yapacağız peki?
Şunu yapacağız. O bizi bulmadan biz onu bulacağız. Çünkü bizim canımızı yakmak için her şeyi yapacak. Eminim ona. Şimdi Veli'yi ben vurdum. Vurdum ama bunu tek başıma yapmadım. Bunu birlikte yaptık. Biz birlikte bulduk. Aylin'i birlikte kurtardık. Kerem artık sen de potadasın kardeşim. Yani bu saatten sonra ha Selim Gül'ün kafasına Silah dayamışsın, ha Veli'nin kafasına silah dayamışsın. İkisi aynı şey. Birbirinden farkı yok. Zeynep, Veli bu saatten sonra senden nefret ediyor olacak. Onu zaten hepimiz biliyoruz. Senin canını yakmak için her şeyi yapacak. Cemre, içimizde güvende olan tek kişi sensin. Veli senin kılına bile zarar vermeyecek.
Telefonu ben buldum. Böyle ulaştık Veli'ye. Ya ben nasıl güvende oluyorum?
Selim Gür'ün kızı olduğun için.